Osmanlı İmparatorluğu'nun en gizemli dönemlerinden birine hoş geldiniz. Sultan II. Abdülhamid'in 33 yıllık saltanatında imparatorluğun her köşesinde gözü ve kulağı vardı. Peki bu muhteşem istihbarat ağı nasıl çalışıyordu? 1876'da tahta çıkan Sultan Abdülhamid, devletin bekası için benzersiz bir sistem kurdu. İmparatorluk dağılma tehlikesiyle karşı karşıyayken her an her yerde olabilecek tehditleri önceden tespit etmek hayati önem taşıyordu. İşte tam bu noktada devreye jurnalciler girdi. Toplumun her kesiminden seçilen bu gizli ajanlar, kahvehanelerden saraylara, medreselerden kışlalara kadar her yerde bilgi topluyordu. Bir esnafın dükkanında konuşulanlar, bir paşanın evindeki sohbetler, hepsi Yıldız Sarayı'na ulaşıyordu. Bu muhteşem istihbarat ağı sayesinde Sultan İmparatorluğu demir yumrukla yönetmeyi başardı. Ancak bu başarının bedeli ağır oldu. İnsanlar en yakınlarından bile şüphe eder hale geldi. Komşusunun, arkadaşının, hatta aile üyelerinin bile bir jurnalci olabileceği korkusu toplumu derinden sarstı. Tarihin en etkileyici istihbarat ağlarından biri olan bu sistem bize güç ve kontrolün karanlık yüzünü gösteriyor. Bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Osmanlı tarihinin gizemli dünyasında başka hikayelerle görüşmek üzere.